Değerli cemaatimiz biraz bekleyelim. Camideki cemaatimiz de çıksın. Ondan sonra başlayalım inşallah.
Evet, cemaatimizi ahirete müteallik hakkınızı, hukukunuzu helal edin efendim. Helal edin efendim. Canı gönülden lütfen Allah rızası için helal edin efendim. Ey kişi niyetine
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
ruhi için, Allah rızası için El Fatiha.